Yürümeyi öğreniyor. Ha, yürümeyi nasıl öğrendin? Dimdirek kalktın yürüdün mü? Yok. Şimdi iki bin aa, Venüs döngüsü.
Evet.
Vay, en güzelleri.
Artık artık yaşayalım hocam ya. Satürn'ü erken yaşadım.
Allah bence de. Şimdi yalnız sen e, yirmi Ocak iki bin yirmi altıya kadar. Sen yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dörtte başlamış Venüs döngün. Hayırdır, para, aşk falan gelmiş olması gerekiyor iki bin yirmi beş yıl.
yirmi beş.
Yani sen bunu geçtiğimiz Aralık ayında hissetmeye başlamış olman gerekiyor. Kanında, canında, damarlarında. Böyle bir dişi enerji. Ay ben kadınım artık istiyorum falan demiş olman gerekiyor.
Ben artık evet yeni yeni kendime geliyorum hocam. Çok üzüre, e, zor süreç geçirdim ben iki üç yıldır.
Evet, evet.
E, e, gerçekten evet Kasım'dan beri daha böyle rahat, daha artık kendime gelmeye doğru doğru başladım.